Hulusi Akar'ın eğitimin amacı bilgi değildir, Allah korkusu ve kuldan utanmaktır sözleri tartışma yarattı. Akar'a tepki gösteren CHP lideri Özgür Özel, darbe başarılı olsa başa geçecekti dedi. İşte Özel'in açıklamaları.
Kazı kazan var ya, kazı kazan. Biz Hulusi Akar'ı kazı kazan gibi kazıdık. Altından bir siyasal İslamcı çıktı. Başka bir şey çıkmadı. Hulusi Akar ta ilk göreve geldiği, ilk mezun olduğu günlerden son güne kadar bir siyasal İslamcıdır. Arkadaşlarının deyimiyle su akar, Hulusi Akar. Ve en sonunda darbe başarılı olsa başa geçecek kişi başarısız olunca yine bir göreve geldi. Bu da Türkiye'nin talihsizliğidir. Onun için söyleyecek bir başka sözüm yok benim. Ben ona diyeceklerimi yüzüne Meclis Genel Kurulu'nda söyledim zaten. Teşekkür ediyoruz.